Olay oluyor.
Needlework? Not my thing.
Tamam. Bu da düştü be.
Bir ulti
Mega kill! I'm here.
Bakalım bir farm farkına baksanız arkadaşlar. 7100 farmı var adamın. Bak 1.6-3 oynuyor.
Circle swing. Understood.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz. Evet, Fanny'e nerf geldi. İstediğimiz nerf. Yani inşallah ban kalkar. Deneyeceğiz biz de şimdi de. İnşallah o banlamalar kalkar. Şu an banlanıyor. Herkes nerf'ün farkında değil.
On a surprise attack.
Bakacağız. Hani inşallah kalkar diyorum. Enerji yenilenmesi 5'ten 4'e indi. Normalde 2 artmıştı. Şimdi bir kere azalttılar. Hani bir kademe. Fark ettiriyor mu? Bence şu andan itibaren fark ettiriyor. Normalde daha hızlı yenileniyordu da. Yani o şekilde olmuş. Franco yürü git be oğlum. Karşı pikte ne var? Anlıyorum. Şöyle bir gök kıran çıkacağım buraya. Tek attım attım atamadım. Ölürüm arkadaşlar. Layla falan da var. Hiç uğraşamam.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Gerçekten çok güçlü ya. Şaka yapmıyorum. Ciddiyim, şaka yapmıyorum arkadaşlar. Çok güçlü. Layla. Gidin 2-3 tane suikastçı banlayın. Tamam mı? Tankınız olsun yanında. Ya da adam akıllı bir tankınız varsa Layla ile var ya oyun taşırsınız ya her türlü. Abi çok vuruyor. Kaotik silah falan nerfledi gerçi de. Bilmiyorum nasıl oynamak gerekiyor.
Some birds are never meant to be caged.
Çok güçlü yani Layla falan. Her türlü oyun late'e kalıyor zaten. Ya da farmdan düşmüyorlar. Geri oynayıp. 5'te falan bahsetmiyorum bu arada. Kimde kaldı kill? Sende mi kaldı? Tamam. 5'ten falan bahsetmiyorum. Trio falan işte. 5 girmediğim için yorum yapamayacağım. Çok uzun zamandır girmiyorum. O şekilde arkadaşlar. Bu eli bir alalım. Tamam mı? 1032 farm var Layla'nın.
Will shoulder the family glory.
Orada düştü.
Understood.
Bari kaplumbağaya gelin de yardım edin. Valla gelmiyorsanız ben de buraya alacağım. Şimdi kaplumbağaya gireceğim arkadaşlar. Ne olacak biliyor musunuz? Yarım saat o kaplumbağayı almak için uğraşacağım. Hiç gerek yok. Buraya al. Base at hemen. Hemen base diyelim. Güzel. Zeskor'dan birisini çıkarttı ama umarım ölmez. Gel lan gidelim hadi. Hadi lan. Lan keşke inseydim, senden daha hızlı giderdim.
Beside you, brother.
<laughs> Kili ben alırdım. <laughs> Alsın, sağlık olsun. Evet ora.
Oğlum. Ölmeyeyim lan.
You have been slain.
<laughs> Adrese teslim kardeşim.
Oh.
Baksana da şuraya. Franco E4'den fazla vuruyor. Oğlum ne alaka ne alaka? Şunu bir açıklayın bana. Oğlum ne alaka lan?
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Adam tank bir de yani hasar falan çıkmamış. Garip bir şey. Gökkanımız bitti. Oyuna hiç fokus değilim. Şu an gördüğünüz üzere bak. Normalde şu buff'ı alırken enerjimiz yenileniyordu. Şimdi yenilenmiyor. <clears throat>
Any place is within reach for me.
İyi olmuş. Keşke bir tık daha nerfleselermiş. Daha iyi olmuş diye düşünüyorum. Yani benim amacım şu arkadaşlar, daha doğrusu isteğim. Çok nerf yiyecek. Böyle çok nadir alınacak yani. Çok nadir gidecek yani, o şekilde olsun istiyorum ben.
How to dance in midair.
Fanny gel be. Nereye geleyim? Sabahtan beri oradayız oğlum. Nereye gidiyoruz? Nereye gank atmışız daha? Hı? Ha, direkt ulti at zaten. Ölsün. Adamlar kaplumbağada.
My
Ya yetişemeyeceğiz. Şunu alayım da bir.
Spree.
Base atsak mı? Gerek yok bence. Layla'yı bir tur daha düşürelim. <clears throat> Şurayı bir alayım varsa. Göremedim. Tamam.
I'll show you how to dance in midair.
Layla buraya gelecek hocam. Yedenizi de ver. Şunu alalım bir.
Your team destroyed a turret.
Evet Bruno'cum. <clears throat> Geldim kral. Oldu mu? Adam flash attı be. Güzel, onun da flash'ını almış olduk. Bir izleyelim hemen. Aşağı geçelim. Senin ama sebeplemen lazım şu an. Kanka buraya geçmen lazım Bruno. Da ona bunun taşı varsa keser bizi kule altı.
Any place is within reach for me.
Pasif çalıştırıp. Açılması gerekiyor birazcık. Açıldı, açıldı, açıldı. Bu bana bir şey yapamaz. Aynen. Ultisi bozuldu zaten. Buff'ın bitti. Alfa adam hata yapmıyor kanka.
Understood.
Hadi. Oynayacaksan oyna. YZ sen oyna.
Some birds to be
<laughs> Biriniz oynayın. O adamın ultisi de var ya. Yarım saat bekledi. Oğlum ne kadar sabırlı insansın lan. Aynı benim gibisin ha. Helal olsun. Arada MS çıkıyor da.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Anlıyorum. Problem yok.
Has been slain.
Adam harbiden fightlamıyor. Girecekmiş gibi yapıyor, girmiyor ama. Güzel taktik kanka, beğendim. <clears throat> Ver yedenizi.
Don't trust close.
Yukarıda ne oluyor? Oğlum canlara bak ya. Buff'ı alayım öyle mi geleyim?
Has been slain.
Gel. Gelecek mi?
Where are you looking?
Güzel. Vallahi son anda enerjimiz şu oldu biliyor musunuz? Ultiye basacaktım. Gerek kalmadı ama o sıra Hayabusa ulti basacaktı sanırsam. Öyle bir vibe aldım. Kanka bunu almayı düşünmüyorsun değil mi? Teşekkür ediyorum. Anlayışın için.
My brother and I will shoulder the family glory.
<clears throat> Kaplumbağa aldıracağım mı? Gir bakalım. Orada Franco var, gidemem. Yezen'in canı az. Gidebiliriz. Tamam, bizimki kesmiş onu. Sola girdim bu arada. Tek tabancayız da.
On a surprise attack.
Ejder orada benim smite'ım geldi. Tamam. Aldık buraya. Oraya giremem. Franco var. Tamam. Öldün kanka, öldün. Ölmedin. <laughs> Airdrop flash yok. Geldi, ben buff alayım ya. Yezen'in canı az. Zesk kesti. Hayabusa Zesk'i bekliyordu. Oynayacak. Tamam. Sen de düştün kanka da. Oo, ultin duruyormuş.
Fully exposed!
Ne oluyor oğlum? Tamam da bir kere şey oldun. Daha da olma. Sürekli yapma bunu. Layla'da doğa rüzgarı var. Buraya doğru gelirler mi? Yok.
Alongside you, brother.
Ben burayı ittirmek istiyorum ama fight de istiyorum. Siz orayı toparladınız. Yok ya, orada patlama falan da var. Arkadaşlar Lord.
Darn it! I went a bit too far.
Vallahi oyunu kaybetmek istemiyorum.
My brother and I will shoulder the family glory.
Gel Lord'a gel. Layla falan da yok. Ama gelin kanka da bunu alalım. Öleceğim, öleceğim ya. Vallahi var ya.
I'll dress in a gown for the close combat.
Adamlar toplandı. Çekti, senin ultin var mı? Var. Ben şunu oynayacağım direkt. Ya da bunu oynayalım. Bu aradan bir çıksın. Şurada Hayabusa var. Tamam. Geliyor. Ulti atacaktı ama atamaz zaten de.
Tagalongs can't even touch my shadow.
Buff'ımız da bitmişti. Onu da son anda fark ettim. Oyna araba. Biraz daha. <clears throat> İşte Yuzong. Kötü oldu bu. Lord vardı. Sen de onu kesersin burnu. Kessin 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 kessin. Süper. Biz de hemen bufflarımızı dönelim. Bu arada alacakaranlık zırhı aldım. Niye? Çünkü Layla için. Ondan sonra da bir Athena patlatırız. Hatta şöyle bir şey yapalım. Onu değil de bana şunu ver ilk önce.
On a surprise attack.
Ondan sonra alacakaranlık zırhını alalım bence. Güzel düştü. Ben de geliyorum oraya.
Enerji işte. Yani hadi be. <laughs> Çalamadık. Hop dodge. Nasıl dodge'ladım ama? Enerjimiz bakın. Eskiye nazaran daha az yenileniyor. Gördünüz mü?
Any place is within reach for me.
Normalde buff alırken bile neredeyse yenileniyordu. O dereceydi yani. Şimdi o düştü. Bayağı beklemeniz gerekiyor. Onu oynayacağım. Burada Franco var. O beni bekliyor şu an. Hiç alakası yok minyon ittirmeyle falan. Ben onları biliyorum arkadaşlar. Ruhunu biliyorum onun ben.
Circle swing.
Şöyle de alamam. Araba geliyor. Arabayla birlikte oynayabiliriz. Bana nelerdi bu 7'den? Allah'ım Allah'ım ya. Ne alaka oğlum? Bekleyeceğim. Ya. Ben biliyorum abi. Bana fokus atacak biliyorum ben. Adam beni bekliyor. Niye oynuyorum? Bekle. Ya da onu oynama. Canı azdı, bir ulti atıp çıkayım diye düşündüm. Atmadım. Oyun bitti mi cidden? Rabbim. Bitti oyun. Hiç böyle bir son yakışmadı. Hep Franco yüzünden maçlarımız var ya, çok kötü geçiyor ya. Tam hareket yapacaksın böyle, gireceksin adam tutuyor. Bir şey yapıyor. Öyle. %16 vurmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Daha güzel maçlar yapmak isterim de Fanny kalmıyor şu an nerf yese bile. O şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz. Sola girdim. Tek tabancayım. Şurada bir şeyler oluyor. Oraya bakabilir miyim? Tamam. Seni keseceğim. Sonra da sana bir ulti patlatsam tek iple. Çok rahat bir şekilde iki kill'imizi aldık. Hemen base'leyelim. Hoş geldiniz. Karşı piklerde bu şekilde. Adam Nox orman yapıyor. Bir ara metaydı biliyorsunuz.
You can't even touch my shadow.
Biliyor musunuz bilmiyorum ama güçlüydü. Şimdi ne yapılabilir aslında? Ormanları hızlı dönüyor. 4 level'dan sonra bekleme süresi hakeza çok az oluyor. Ormancı olduğu için.
Where are you looking? I am here.
Güzel, bu kill'i de aldık. <laughs> Nasıl free'ciyim ama değil mi? Hı? Tam free'ciyim ha.
Ah, darn it! I went a bit too far.
<clears throat> Yukarıda Mia var. <laughs> Mia'ya dikkat ediyoruz abi. İşimize bakıyoruz. Mia çok tehlikeli. Görüş alabiliyor muyum? Hı?
Needlework?
Tamam.
Not my thing.
Şu Mia'yı bir keselim. Güzel stun.
Bir tur durduk. Da tamam, güzel. Franco'nun hook'u var diye birazcık beklemek istedim.
Any place is within reach.
Tutarsa ölürdük arkadaşlar. Büyü direnci botumuz da yok çünkü.
The enemy has
Adam da kaplumbağayı aldı. Baksana ne kadar hızlı alıyor. Çok hızlı alıyor.
Will fight alongside you, brother.
Neyse. Valla bir kere düşersek eğer ki toplu bir şekilde ya da iki kişi falan. Direkt Lord, kaplumbağa, aman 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 her şeyi alırlar. Bu adamların zaten geri düşmesi gerekiyor.
Too far.
Biz şu an geri düşersek oyun direkt biter. 10 dakikada bitirirler. Ciddiyim. O yüzden aman vermememiz lazım. Franco yukarıda 4 level. Bir fizik ulti bir şey yapsana be. Hı? Aşağıda olay oluyor.
Needlework? Not my thing.
Tamam. Bu da düştü. Çok güzel. Hemen yukarı gelmeye çalışacağım. Da düştünüz. Yapacak bir şey yok.
Some birds are never meant to be caged.
Şuradan da bana bir zırh delmeyi verir misin? Tamam. Mia kuleye oynuyor. Şöyle bir iki iple girelim arkadaşlar.
I'm here.
Güzel. Base hemen. 2200 farm var. Adam 0-2 oynuyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Step, circle, swing.
Neyse. O Mia'yı istediğiniz kadar düşürün. O yine kasılacak. Gökkıran çıkılabilirdi aslında. Niyeyse çıkmak istemedim. Bakacağız. Evet. Mid'e oynayabiliriz.
There isn't a gown for the close combat.
Yu Zhong yukarı doğru çıktı. Swap mi atıyorlar anlamadım. Ya da base mi attı şu an? Bilmiyorum. Sen ultini atmıyorsan girmeyeceğim çünkü Franco geldi. Franco'ya dikkat. Direkt Mia'yı oynayabiliriz. Açık var çünkü. Mia'nın yanında kimse de yok.
Darn it! I went a bit too far.
Ultiye basamadım. Çünkü ulti bastı da ölmeyecek. Tamam. Ultisini almış olduk en azından arkadaşlar. Bizim de buff'ımız yoktu zaten. Base'e. Hemen red'e geçelim.
Darn it! I went a bit too far.
Tambul ne yaptın kanka? Taş yedin öldün ya. Oy! Oy! Kesiyordu ha. Olmadı biz keseriz. Kuleye oynayacağını düşünmüyorum Yu Zhong'un. Nereye pusacak? İlk önce ona bakalım. Şu orta çimene gitmiştir diye düşünüyorum. Hemen şöyle iki iple gidelim hızlıca. Neredesin lan? Aa, base mi attı?
Brother and I will shoulder the family glory.
Orta çimene değildi. Bu kadar hızlı base atamazdı çünkü. Ya da bilmiyorum gitti mi?
I'm planning on a surprise attack.
Kaplumbağa görüş yok mu arkadaşlar? Kaplumbağa, kaplumbağa.
Gather at the turtle!
Franco'nun ultisi var. Onu bekleyeceğiz. Düşmek istemiyorum. Adamlar kaplumbağaya da girdi. <clears throat>
Show you how to dance in midair.
Bir ulti at be.
Where are you looking? I'm here.
Tamam. Oradan da çıktık. Kaplumbağa da bizim. Lunox sarı atınca arkadaşlar bir tur bekledim. Enerjim boşa gitmesin diye.
Bye.
Ondan sonra da Mia'yı kestik. Lunox da bizi kesemedi. Bir alta gidelim. Yu Zhong ne çıkıyor? Avcı darbesi çıkmış. Direkt zırha gidiyor.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam, biz öndeyiz ya. Karşı gelebileceğini düşünmüyorum. Bir görüş versin. Eudora da var. Stun atar. Rahatlıkla keseriz.
You tag along can't even touch my shadow.
Görüş ver kanka. Şuradasın büyük ihtimalle biliyorum. Çık oradan. Oradan çık çık. Şuradan çık kanka, çık da keselim hadi. <laughs> Aç bu kuleyi.
Any place is
Buna da çarp atalım. Evet, büyü direnci botu. Çıkılır mı? Çıkılır. Ama farmını almayacağım kanka, gelsen. Bir tane cesaret botu çıksak daha iyi olur sanki. Büyücüler de fazla ama
needlework?
kararsızım. Çıktık zaten ya. Görmemişim bile. Elim gitmiş direkt cesaret botuna. Hayırlısı diyelim. Şuradan da bir tane Midas'ın kılıcı sıkıştıralım arkadaşlar. Büyü direnci botumuz yok. Az bir şey oradan bir büyü direncimiz olmuş olur.
Caged.
Zaten büyü direnci botunu genel olarak hani hasarı absorbe etmesi için değil de stunları az yiyelim diye alıyoruz.
Understood.
O biçimden karşıda öyle bir stun yok Franco dışında. Sen oraya aç kanka, ben geleyim mi?
Family glory.
Tamam, açtım, güzel. Bunun sarısı var. Tamam. Yukarı oynayabiliriz. Franco burada, Mia buralardadır. Şuralarda falandır. Aynen.
Here.
Neredesin kanka? Oraya mı geçtin? Franco da geliyor. Mia'yı korumaya çalışıyor sürekli. Gözü onda. Aslında Franco'nun ultisini yiyebilirdim ya. Hylos vardı ya. Yanlış attım o ipi. Şundan bir tane...
Don't mind me, just a little birdie passing by.
<laughs>
My body feels
Aşağıda savaş var arkadaşlar. Yukarıda çıkabilirim. Aşağıda gidebilirim. Neyse, çoğunluk buradaysa buraya oynayalım arkadaşlar.
Any place is within
Sen onu kestin mi? Süpersin. Lunox burada. Alo. Şuna normal bir oynayalım. Tamam. Da oradan da çekmezsin kanka, bir git ya. Hiç alakası yok. Hiç düşünmedim bile çekeceğini. Adam kaçtı gitti.
a gap for the close combat.
Yu Zhong'a buradan yok.
Oynayabilir miyiz? Onu kestiniz mi? Süpersiniz. Tamam. Hylos benden daha iyi kesiyor arkadaşlar Mia'yı. Misillemesi falan var ya. Tamam. Benim enerjim çok az. Adam hala bana oynamanın derdinde. Garip. Oynayabilirim bu arada. Enerjim yenilir. Yok. Arda arda ip atarsam hiç şey yapamazdım. Kesemezdim. Enerji az. Hemen gidelim buff'ları alalım arkadaşlar.
Attack.
O sırada da Lord'a gireriz. Buff'ları aldıktan sonra. <clears throat> Bakalım bir farm farkına baksanız arkadaşlar. 7100 farmı var adamın. Bak 1.6-3 oynuyor.
Circle swing.
Ya sizce de çok garip değil mi? Şimdi buradan bir Atlantis çıkmak istiyorum. Aslında süpersin, double kill at da Eudora. Hala ben item almadım. Ver şunu şimdilik. Oyun bir şey oldu oyuna. Lan oğlum ne oluyor? Nemesim çıktı, bir şey oldu da. Neyse. Avcı darbesi çıkacağım ya, ver. Şimdi buraya toplanacaklardır. Yine Franco'nun görüşü yok derken geldi. Geliyor bak bak bak, yönetici geldi. Bana niye geri çekiliyorsun oğlum? Beni görmüyorlar ki. Sakin ol. <clears throat> Franco şu çimenden duruyor. Risk ulti atarsa yatarız aşağıya. Geldi bak. Benim buff da bitti. Adam ultisinin hala duruyor ya, giremem. Çok güzel stunladı bu arada şey. Hala giremiyorum. Adam beni bekliyor. Allah'ım. Franco atsana ultini. Girelim mi oraya, parçalayalım, bir şeyler yapalım. Aha güzel. Yaklaşsınlar.
Can't even touch
Tamam. O da düştü. Şöyle bir ip. Şöyle. Tamam. Mavimiz olmadığı için arkadaşlar arda arda oynamayınız. Yoksa yatarsınız aşağıya. Yavaş yavaş oynayacaksınız. Geçelim buff'a. Güzel oldu bu.
I went a bit too far.
Dikkatli oynadık. Fight'ı taşıdık. Ya da bizimkiler taşıttırdı. Öyle söyleyebiliriz.
In midair.
Bir tane ölümsüzlük çıkalım arkadaşlar. İşe yarar diye düşünüyorum. Bunlara savunma falan yaramaz. Mia falan var çünkü. Yattık mı aşağıya tam yatarız yani.
Darn it! I went a bit too far.
Al burayı da. Beyza. Lord. Arkadaşlar Lord'a konumlanabilir miyiz? Bak Hanabicim. Şuradaki farmı şuradan it, tamam mı? Sonra Lord'a gel bence. Nasıl olur? Ya da Thamuz gitsin, o daha iyi olur. Ama hızlı gelmen gerekecek. Bilgin olsun. Sanki duyuyor da.
Şuradaki ormanda dönelim. Ölümsüzlüğümüz de daha var.
Planning on a surprise attack.
Franco. Mia. Mia boş. Mia boş. Mia boş. Lan ne yaptın? Nerede Mia? Güzel. Düşürdük. Hayır. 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 Dur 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 dur. <laughs> Fiske attı. Ben tutacaksın diye ikinci ipi bile atmadım ya. Dur dur. Güzel, ölmedim.
Darn it! I went a bit too far.
Hadi kestiniz onu. Onu da kestiniz. Güzel.
I am here.
Lord kanka. Gir gir. Aldık onu.
You can't even
Kimse yok zaten. Bu da çok yavaş gelecek ama geliyor. Biz yukarı çıkabiliriz gerçi. Midi ittirmeniz lazım. Arkadaşlar midi ittirin. Eudora gelmeyecek bak. Çok ayrık olacağız ya. Ben direkt kuleye yapışacağım bu arada.
the family glory.
Yoksa maçı kaybederiz. Fight might umurumda değil şu an. Aç burayı. Tamam, sıkıntı yok. Güzelsin. Gireceğim de ölürüm. Ölümsüzlüğüm gider arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Ölümsüzlüğüm gitti ya. İp atamadık ya orada.
Fall.
Geç kesemeyecektik yine de.
Don't dress in a gown for the close combat.
Al burayı. Burayı ittirmeye gerek yok. Aynen. Onu teklemen lazım kanka. Onu ben de tekleyemem artık. Havada falan. MS'de de bir şeyler oluyor. Dur oğlum ya artık yeter daha. Hani ben size demiştim ya arkadaşlar.
Needlework?
Bir MS'niz olsun.
Not my thing.
Yine sıkıntı yok. Yani MS'niz birden 20'ye çıkıyorsa, 40'a çıkıyorsa bu problemdir. Ama sabit 40 alıyorsanız bir problem yoktur. Instagram'dan falan yazıyorsunuz bana. Ben durumu anlatıyorum.
Any place is within reach for me.
Bilginiz olsun yani. Çok kötü demeyin internetinize. 30 falan ben dışarıda da oynuyorum yani. Bunu yaşamış ve deneyimlemiş olarak birisi olarak söylüyorum yani. Öyle laf da söylemiyorum.
Dress in a gown for the close combat.
Bilginiz olsun efendim. Ver Zonya ver ya. Bir şey olmaz. Mia'cığım 595. Buraya biri gelir mi? Ki görüş verdiler.
Swing!
Hata yapmıyorlar ya. Oraya da giremem. 110'ga. Ki adam tank zaten. Onu aldınız siz. Yarım saattir fight olmuyor. 12k 12k adam. Fan farkının bir önemi yok da. Lord'u bekleyeceğiz. <clears throat>
Darn it!
Went a bit too far.
Ben burayı ittireceğim. Adam Lord'dalar. Ben burayı ittirdim de. Eudora düştü.
I went a bit too far.
Ne oldu orada? Süper. Bir smite'ladım. Süper. Lord'u aldık. Yuzong geliyor. Lane ittirmemiz süper oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tamam, bu da düştü. Biz pek bir şey yapamadık da hani sadece objektif olarak iş yaptık. Lane'i iterek. O yani başka bir şey yok. Hocam. Karaktersiz kanka, beni orada bekliyor mu cidden? <laughs> Adam ben ipi attım ya. Direkt hook atıyor reis. <laughs> Planlamış kendi kendine. Da oyun biteceği için sıkıntı yok ya. Biter inşallah. Değil mi? O onu çekti. Ama böyle bitmemeliydi en azından. Benim de olmam lazımdı. Saldır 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 lan. Oğlum fokuslayın şu kuleye. Lord da vuruyor zaten. Güzel. Hylos akıllılık yapıp vurdu. Oyun bitti. Son fight'ta, daha doğrusu son fight demişim. Sonlarda hiç fight olmadı. Aman aman bir fight oyunu değildi. Bu şekilde oldu. Puanı da 28. Başka hesaplardan oynuyorum arkadaşlar. Mistik Zafer ve üzeri Fanny kalmıyor. Arkadaşımın hesabında oynuyorum. Video çekmek için de girdim buna yeni. Dediğim gibi kalmıyor, o yüzden bu ligde çekiyorum arkadaşlar ki çok kötü bir oyunda geçmiyor açıkçası. Aman aman. Yani klasikten çekmekten iyidir. Diğer hero'ları zaten yükseklikte çekiyorum. Yani bunu kimseye açıklamama gerek yok herhalde. Yani yeni gelenler için söylüyorum bunu. Eğer ki bilmiyorlarsa. Yoksa ben de hard oyuncularla, en iyi oyuncularla oynamak istiyorum da. Maalesef hani Fanny kalmadığı için buraya geçiyoruz. Diğer hero'larla zaten en iyilere karşı en iyi oyunculuğumuzu göstermeye çalışıyoruz efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Dur, o saat tablosunu göstermedim. %19 vurmuşuz. <laughs> Görüşürüz.